Var şimdi. Eğitim ve Bilim İşgörenleri Sendikası Genel Başkanı Kadem Özbay. Şu anda Türkiye'nin Geleceği'nin konuğu. Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Kadem Özbay.
Hoş bulduk. Tüm katılımcılara iyi akşamlar, iyi geceler diliyorum.
Biraz geciktirdik sizi, kusurumuza bakmayın lütfen. Özel bir yayın olunca bazı sarkmalar söz konusu olabiliyor. Lütfen kusurumuza bakmayın. Sizden dinlemek istiyoruz. Üniversite sanki bütün oteller ortadan kalktı. Sanki bütün konteynerler ortadan kalktı ya da işte boş yapılmış, boş bekleyen konutlar ortadan kalkmış gibi iktidarın aklına ilk olarak üniversiteleri online yapmak ve KYK yurtlarına depremzedeleri yerleştirmek oldu. Bu sizde hangi duyguyu uyandırdı? Ne düşündünüz bunu duyunca?
Evet, öncelikle gerçekten çok büyük bir acı yaşıyoruz. Ulusumuzun başı sağ olsun, tüm Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Biz de olay yaşandıktan sonra Eğitim İş Örgütü olarak alanda da tespitlerimizi yaptık, gözlemlerimizi yaptık. Bakın Evren Hanım, deprem kuşağında yer alan bir ülkenin, herkes tarafından deprem kuşağında yer aldığı bilindiği bir ülkenin kentleşme politikalarına ve ranta adeta kurban edildiği bir dönemde bir inşaat mühendisi, bir jeoloji mühendisi olmanıza gerek yok. Temel düzeyde eğitim bilgisiyle ovaya, su çıkan bir yere, öyle bir temele, o binanın o temelle yapılmayacağını aklı olan herkes bilir. Bakın bölgenin her bir yerini hemen hemen gezmeye çalıştım. Ve şunu o kadar net gördüm ki, bakın Adıyaman Gölbaşı. Gittim ve oradaki insanlar şunu söylüyor. Başkanım diyor, şurayı kazsanız 7-8 metre altından su çıkar. Bakın burada ben hayatım boyunca en önemli öğretilerden biri olarak şunu öğrendim. Bir insan hakkını aramayı bildiği gibi haddini de bilecek. Ben bir mühendis değilim. Ama temel düzeyde eğitim alan biri 7-8 metre altından su çıkacak bir yere eğer bir bina yapılacaksa o koşullara göre bir temel atılması gerektiğini herkes bilir.
Tabii.
Az önce yayınınızı izlediğimde birçok bu anlamda yapı affı olduğunu konuştuk. Peki bu yapı affı ne? Düşünün, 3 kata izin verilmiş bir yerde üzerine tekrar aflarla 4. 5. kat çıkılıyorsa bunun bu temelin bu binayı kaldırmayacağını aklı olan, vicdanı olan herkes bilir. Kahramanmaraş'ın sokaklarında gezdik. Valilik binasının karşısındaki bütün yerler yıkılmış. Ama dağlık araziye yapılan yerlerdeki binaların sapasağlam olduğunu görüyoruz. Bakın insanlar yaşamı boyunca bu bilimsel bilgiye sahip değilken bile genel olarak yerleşim yerlerini, binalarını dağlara, tepelere, taşlara dayayarak yapmışlar. Yani ovaları, bahçeleri, yani bitki yetiştirecekleri, sebze yetiştirecekleri yerleri bina yapmak için kullanmamışlar. Ama bugün rant için, Bugün gerçekten buradan çıkar elde etmek için bunlara göz yumulduğunu görüyoruz. Kahramanmaraş'ın en işlek caddesinde altı dükkan olan binaların neredeyse tamamını yıkıldığını görüyoruz. Ve diyorlar ki evet ya bu alttaki dükkandaki adam kolonları kesmiş. Tamam arkadaş, bu bir saygısızlık, bu bir eğitimsizlik göstergesi de. Ben şu soruyu hep soruyorum. Bugün cebinden para artırarak bir araba alan emekçi bu arabasını her yıl TÜV'e götürmek zorunda kalıyor. Her yıl denetim yaptırıyor.
Evet.
Arabasının egzozundan çıkan dumanın eğer uygun değilse trafiğe çıkılması engelleniyor.
Doğru.
Bir sinyali çalışmasa engelleniyor. Emniyet kemeri takılmasa engelleniyor da bu ülkenin merkezindeki bir binanın denetimini her yıl yapmayan bir siyasi irade, Türkiye'nin deprem kuşağında olduğunu bilen bir irade ve bu depremin gümbür gümbür geleceğini bugün bakın jeoloji mühendisi hocamız burada. Gümbür gümbür geleceğini bütün bilim insanları haykırırken 99'daki depreme hazırlıksız yakalandık diye siyasi şov yapanlar 23 yıl sonra öncesinde tedbiri almayan, risk yönetimi yapmayan, sonrasında gerekli tedbirleri almayan ve arama kurtarma çalışmaları yapmayanlar gerçekten ne düşünüyorlar? Akılla, bilimle, vicdanla izah edilebilir mi? Evren Hanım, her bir yeri gezmeye çalıştık. Herkesten ne duyduk biliyor musunuz? Adıyaman'ından Maraş'ına, Malatya'sından Hatay'ına, Osmaniye'sine ilk 2 gün neredeyse kimse yoktu.
Yoktu. Evet.
Ve buradaki binanın yetersiz olduğunu, yapı açısından uygun olmadığını birçok insan duymuş, görmüş, deprem geleceğini birçok insan hissettiğini, bunu konuşulduğunu söylüyorlar. İnanın gerçekten ben aklımla vicdanımla izah edemiyorum. Peki şunu söyleyeyim ya, hakkını aramak kadar haddini bilmek de önemlidir. Ben bir inşaat mühendisi değilim, jeoloji mühendisi değilim. Ama şunu biliyorum ki bu yaşadığımız şeylerin tamamı eğitimsizlikle alakalı.
Hı.
Tamamı eğitimsizlikle. Eğer bir iş insanı bir dükkan açıp da 10 katlı binanın kolonlarını keserek dükkanda yer açıyorsa bunun sebebi eğitimsizliktir. Eğer ki bir ovaya 7 metre altından su çıkılacak bir yere temel kazıp da 3-5 metrelik temelle bina yapılmasını birileri akıl edebiliyorsa bunun bir anlamda eğitimsizliktir. Çünkü kendi tabutunu da oraya aynı zamanda inşa ediyor.
Evet.
Bu eğitimsizlikken bunun ana sebebi bugün ülkede ilk eksiltilen, ilk durdurulan yerin yine eğitim olduğunu görüyoruz.
Evet.
Ve ne kadar acıdır ki Evren Hanım, bakın 2020'den 2022'ye kadar 2 yıl boyunca pandemiyi yönetemedikleri için eğitimlere ara verildi. AVM'ler açık oldu. Yurt dışından turist gelecek, para gelecek diye bütün güney sahillerindeki oteller açık oldu. Ama yüz yüze eğitime ara verildi. Yaklaşık 2 yıl sürdü. Şimdi Sayısal olarak da veri vereyim. 304.700 üniversite öğrencisinin olduğu 10 illik bir bölgeden bahsediyoruz. Türkiye'deki toplam üniversite öğrenci sayısı 8 milyon. Bunların 4,5 milyonu örgün eğitimde. Mesleki okullar, yüksek okullar, ön lisanslar ve lisans eğitimde.
Hı hı.
304 bin öğrencimiz bu bölgede. 4,5 milyon örgün eğitimde olan öğrencilerin tamamını eğitim hakkı duydu. Tamamını. Peki bunun asıl sebebi nedir? Eğitimsizliği görmeyen bir zihniyet aynı zamanda tedbirsizliğin ve plansızlığın yükünü bu ülkenin çocuklarının üzerine yıkıyor adeta. Ve bakın bir inşaat mühendisi 2020'de üniversiteye girdiyse 2 yıl pandemi sebebiyle eğitim alamadı. Şimdi bir dönem daha alamadı. 2,5 yıl yüz yüze eğitim alamamış, inşaat görmemiş, uygulama eğitimi almamış bir inşaat mühendisi önümüzdeki yıl uzaktan eğitim diplomasını alacak ve bir inşaat mühendisi olarak karşınıza çıkacak.
Evet.
Ön lisans eğitim sürecinde, 2 yıllık eğitim sürecinde neredeyse bir laboratuvar görmemiş, atölye görmemiş, uygulama görmemiş inşaat teknikeri karşınıza bir inşaat teknikeri olarak çıkacak. Ya bu hangi akılla, hangi vicdanla anlatılır? Devlet aklı olmadığı gibi alamadıkları önlemlerin, yapamadıkları koordinasyonların, tedbirsizliklerin günahını bu ülkenin çocuklarının sırtına yüklemeye kimsenin hakkı yok.
Evet.
Bugün eğitimden eksilttikleri aslında bu ülkenin geleceğinden eksiltmektir. İnanın ben gerçekten isyan ediyorum bir eğitimci olarak da. Bu eğitimsizliğin yarattığı bu tabloyu görmezden gelmek, hala öncelikle kendi hesaplarını, kendi rantlarını düşünmek. Ya güney sahilleri otelle dolu Evren Hanım.
Evet, öyle.
Batı fazladan yapılmış inşaatlarla dolu Batı. Çünkü herkese rant açıldığı için, yurt dışından gelenlere rant açıldığı için. 790 bin öğrencinin konakladığı yurtlar mı? Toplam %18'ini konakladığı, %82'ini yurtsuz bıraktığınız gençlerin geri kalan %18'ini de bir sabah yurttan atıyorsunuz. Düşünün ki Adıyaman'da deprem altında kalmış ailesi ya da Hatay'da girecek evi olmamış üniversite öğrencisi bu sabah bu ülkede devlet eliyle yurdundan edildi.
Evet.
Vicdan ve akıl diyorum.
Evet, akıl kâr değil gerçekten, öyle görünüyor bazı uygulamalar. Sizin de isyanınız her tip uygulamaya ve en başta harcanacak eğitimdir şeklinde bir görüşün olmasına, değil mi? Yani hep eğitim anında gözden çıkartılıyor.
Bana da o kadar çok öğrencilerimden gelen mesaj var ki, Yeditepe Üniversitesi'nden. Yani zaten çocuklar uzunca bir süre pandemi nedeniyle başkanın dediği gibi uygulamalardan, laboratuvarlardan, özellikle tıp, diş hekimliği ve mühendislik öğrencileri çok uzak kaldılar.
Tabii, tabii.
Bu kadar <clears throat> uzak kalmak hem eksik eğitim yarattı hem de çocuklarda travmatik de bir hal yarattı. Okula gidememek, derse girememek, arkadaşlarını görememek.
Tabii.
Şimdi bunun üzerine depremin bir enkazı da eğitimin üstüne düştü. Yani bir tarafın mağduriyetini giderirken bir başka tarafı mağdur ediyoruz. Yalnızca Türkiye'nin turizm yatak kapasitesi 1,5 milyon yatak.
Yatak.
O zaman bu öğrencileri yurtlarından çıkarmak yerine depremzedeleri Cumhurbaşkanı da söylemişti, otellere yerleştirebilmek mümkün. Başta Turizm Bakanı'nın kendi otelleri var. Önce kendi otellerini açarsa hele çok da güzel bir örnek vermiş olur.
Sayın Kadem Özbay, eklemek istediğiniz bir şey var mı efendim?
Şimdi tabii şunun da altını çizmek lazım. Eğitimde feda edilecek fert yoktur diyen kurucu önderin, baş öğretmenin ülkesinde bugün feda edilen nesillerle karşı karşıyayız efendim. Adeta bir nesil feda ediliyor ki eğitimde feda edilecek tek bir fert yoktur diyen baş öğretmenin ülkesinde. Önceden Cumhuriyet'in ilk kurucu felsefesi köydeki çıplak ayaklı çocuğu eğitim ortamına alırken, onların barınmasını, yemesini, içmesini düşünürken bugün ilk tasarrufun eğitimden yapıldığını, ilk eksiltmenin eğitimden yapıldığını, aslında bunun geleceğimizden bir eksiltme olduğunu, geleceğimizden çaldıklarının uyarısını tarihe bir kez daha not düşmek isterim. Bilim yuvaları olan üniversiteleri kapatmak, eğitim hakkını gasp etmek, bunu eksiltmek kimsenin hakkı da değil, haddi de değil. Bu ülkede şuna alışılmış durumda, bakın meclis yasa yapacak ama tek bir kişi çıkıyor diyor ki bu yasayı çıkardık, çıkaracağız. Şimdi bir bilim yuvasını düşünün. Bu bilim yuvasının akademisyenleri kendi üniversiteleriyle ilgili karar veremiyorlar. Bir kişi çıkıyor, kapattık diyor. Yani bu aslında asıl bizim ülke olarak sormamız ve sorgulamamız gereken bir şey.
Peki.
Ülkenin demokrasisinin ayaklar altına alındığı, aklın ve bilimin yok sayıldığı, vicdanların karardığı bir süreçte ana sebebin eğitimsizlik olduğunu unutmamalı. Eğitim bir ülkenin geleceğidir. Eğitime yapılan yatırım geleceğe yapılan bir yatırımdır. Hepinize ben saygılar sunuyorum. Başarılar diliyorum. Tekrar ulusumuzun başı sağ olsun.
Çok çok
Geçmiş olsun.
Bu arada sevgili Evren, şu anda sosyal medyanın birinci gündemi şu anda.
teşekkürler yayınımıza katıldığınız için Sayın Kadem Özbay.
Hatta Twitter'da hashtaglerde birinci ve kıyamet kopuyor şu an.
Nedir?
Bülent Arınç'ın yaptığı açıklama. 2